Şunu da bileğine tak bakayım şimdi. Nereden çıtlatacaksan, nereden yoklayacaksan iki yüz yirmi üç videosu gibi bu sefer yüz kırkı çıtlatacağız arkadaşlar. Şu anda kaç bin kilometre abi? elli dört bin altı yüz seksen iki kilometrede doksan yedi model bir yüz kırk kasa S üç yüz yirmi L'deyiz. Daha önceden ben bu aracı kilometre cimrilerine yapmıştım. Tüm şartlar aynı olacak şekilde iki yüz yirmi üç videosu gibi bu sefer bu videoyu çekeceğiz. Mikrofon ayarlarımız aynı. Hiçbiri abartılmamış. Ne duyuyorsa o. Burada kulağımıza en yakın sesi alacak. Bilekten o çıtırtı sesini yakından alacak. Ayrıca ara ara yaka mikrofonlarından da vereceğiz. Geçen sefer hatırlarsan ilk kapıdan başlamıştık.
Evet.
Şimdi yüz kırkın kapısından çıtırdatmaya en azından deneyelim. Bakalım iki yüz yirmi üçe göre nasıl çıtırdayacak geneli hep beraber duyacağız.
E tamam abi, öncelikle şu malzemenin güzelliğini görüyor musun? Yumuşaklığını.
Görülmeyecek gibi değil.
Şu ahşapların güzelliği.
Asıl asıl.
Yani sen pulmanda diyordun ya hani derinin deriye sürtme sesi diye. Yoruluyorum da tamam bir yandan. <laughs>
İyi asılıyorsun ya bu arada. Şaka maka. Kendine doğru. O zaten hareketli bir parça.
Ya bu, bu tabii zaten böyle basarsın açılır bu. Şu panele bakalım.
<laughs> Nefes nefese kaldın.
Biraz evet. Şuradan mesela. Çıkacak yerinden parça ama Ethem abi oynamıyor baksana. Ben de yoruldum abi.
Abi vitesin bile şeyi payı çok güzel.
Tabii. Çok zariftir çalışması.
Tuşlara yap istersen bir.
E tamam abi, dikkat ettin mi? Bak bu arabayı çıtırdatması bile zor.
Aynen. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ee, bir, hani ben çok süper duyabilen bir insan değilim. Özellikle şu airbag patlamasından sonra benim kulaklar biraz gitti. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Öbürüne göre kesinlikle iki yüz yirmi üç kasaya göre daha az çıtırdı. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu araba on yedi on sekiz yaşında. Burada ufak tefek söktaklar olmuş olabilir. Mutlaka trimleri eskimiş olabilir. Plastikleri illaki yaşlanmış olabilir. Orijinal daha iyi olsa. O nedenle ona göre de değerlendiriyorum. Bir miktar çıtırdama zaten olacak bir pay var.
Tabii tabii tabii.
Bu kadar asıldıktan sonra önceki videoda da söylemiştik. İllaki olacak diye. Ama bu yaşta böyle bir araçtan bu kadar az çıtırtı almamız da yani aslında yüz kırkın ne kadar kaliteli bir araç olduğunu net gösteriyor ve devam edeceğiz. Nefeslendin mi?
Evet evet.
Şuraya geçelim. Şunları aç kapat.
Yoruldum da biraz biliyor musun?
Yoruldum.
Ha bu şey. Başka şu, şu kısma bakalım. Biraz ötüyor.
Bir de bu çıtırtı yapacak bir parça mesela giderken.
Evet.
İşte böyle oluyor. İlerleyen yaşlarda illaki parçalarda böyle sıkıntılar olabiliyor. O nedenle diyoruz yani bu ya, o yaşta sıfır kilometrede çıtırdıyorsa sonradan çok fazla çıtırdıyor olabilir.
Alo. Santral bana Feride'yi bağla.
Tamam, mesela bu oynak bir parça, büyük bir parça ama yine de bence daha az şey yapması lazım, çıtırdaması lazım. Bunun da ana nedeni o bastığı yerler falan oluyor. Oralara bir şeyler koyuluyor, sünger çekiliyor. Benim iki on altı dizel Grand Tour'da vardı arkadaşlar. Oraya sünger çekmişler mesela.
Bir de tamam dikkat ettiysen bu böyle çok parçalı bir bölüm.
Ağır abi, ağır bir de.
Yani tabii.
Baksana şuna. Heyhula gibi parça.
Böyle birkaç parçanın birleştirilmesiyle yapılmış. Dolayısıyla birleşim yeri de çok fazla olunca şu kısma mı?
Şuraya yapsana. Şuraya yapsana. Aynen.
Abi oynamıyor, yerinden oynamıyor. Abi yapayım da. Yok abi yok.
Evet. Bu arada göstergelerin de güzelliği be ya. Vallahi şuna bakar mısın?
Şöyle bir çalıştırayım onu istersen bir çek.
Premium Detailing'teyiz. Fikret'in orada. Bakın benim yedi elli yedi şu anda bakım yapılıyor. Koltuk bakımı. Biraz mattı, parlatıyoruz koltukları.
Arkadaşlar bu arada böyle gıcırdatıyorum ama yani kontrollü bir şekilde gıcırdatıyorum. Kesinlikle arabaya e, aynen zarar verecek şekilde değil.
Linç yiyeceksin vallahi.
Onun ayarını sağlıyorum yani.
Aç kapı abi.
Bu ahşabın da bir güzelliği. Bak mesela bu maun kısım, bu hiç işlem görmemiş.
Evet.
Görüyor musun? Bak şu ayrıntı.
Normalde görür mü o?
Tabii bunlar çoğun, çoğunlukla bunu yaptırıyorlar Ethem abi ama yani şu hatları bozuluyor bunun. Mesela diyelim bu e, tuş etrafları böyle bir bombeli oluyor. Nedense yani bilmiyorum, onun malzemesini mi çok koyuyorlar, ne yapıyorlar? Veya işte bu küllüğün bu çerçevesindeki şu net çizgiler olmuyor. Sonradan yapılan maunlarda maalesef bu görmek istediğimiz çizgileri göremiyoruz.
Orijinal oldu buradan belli.
Şu kondisyonda deri bir vites topuzu zor bulunur Ethem abi.
Hmm.
Bu arabada ben ceviz direksiyon isterim. Ahşap maun direksiyon isterim.
Buna giderdi abi.
Tabii.
Evet.
Ve bunun da çok güzel bir maun direksiyonu vardır. Böyle inceciktir. Bu orijinal maun direksiyonda şu kısmında böyle bir kanal vardır Ethem abi.
Bir daha.
Baş parmaklarını oraya koyarsın. Şöyle yaparsın. Böyle çok keyiflidir tutması, sürmesi. Tabii S arabasında maun direksiyon olmazsa olmaz diyorum.
Olmazsa olmaz, evet.
Kesinlikle bambaşka bir ayrıntı ve güzellik oluyor. Zaten bu arabanın camlarını biliyorsun, çift cam.
Çift cam. E zaten soyutladık şimdi dünyadan kendimizi. Zaten sessiz bir yerdeyiz.
Şimdi bunun içine oturduğun zaman Ethem abi bir S-Class'ın içine oturduğunu hissedersin. Ama maalesef yenisinde ben çok büyük hayal kırıklığına uğradım.
Benim için şu, artık hep her videomda söylüyorum. Eskiden şöyle bir fark varken diğer markalar arasında Mercedes'te, buna B M W'yi de dahil ediyorum arkadaşlar.
Ya.
Sonuçta ben de bir B M W severim yani. Artık o fark şunlara hatta daha aza düşmeye başladı. Yani eski fark yok. Bunu kabul etmek lazım. Ee, şimdi herhangi bir arabaya bindiğin zaman yani o plastiklerin bana sorarsan çok ortak bir yerlerde üretildiğini hissettiriyor. Tarz benzer, her yer ekran, tamam bu bir şey buna doğru gidiyor, ekrana vesaireye doğru gidiyor ama yani Mercedes gibi bir arabanın bir farklılığının olması gerekiyor. Ben bunu Mercedes'i çok sevdiğim için, Mercedes'in zamanında ne kadar özel işler yaptığını bildiğim için, sürekli Mercedes'lerde böyle çocukluğumdan beri gördüğüm için ondan dolayı söylüyorum. Yani dostacı söyler.
Öyle öyle tabii.
Ben Mercedes sahibi hiç olmadım. Ama bir Mercedes hastasıydım. Sen altı tane farklı Mercedes sahibi oldun. Oldum.
S'ler altı tane.
S'ler altı toplam var.
E'ler de var. İki tane de E var.
Doğrudan kullanarak deneyimledim. Bu önemli bir şey abi.
Tabii.
Benden daha güzel değerlendirebiliyorsun. Benim için zaten sen bu açıdan ayrı bir değerlisin abi.
Eyvallah. Biz de acizane gördüklerimizi aktarmaya çalışıyoruz Ethem abi.
Yani senin tecrübelerinden faydalanabiliyorum buradan. Kullanan ayrı, Hasta olmak ayrı, işte uzun vade kullanıp işte onu gündelikte test etmek hep ayrıdır.
Ya.
Benim çok değer verdiğim bir konudur mesela gündelik serimiz. Niye? O aracı ancak sahibi en güzel değerlendirebilir. Uzun kilometreler boyunca kullanmış bir kişi. Ne yapalım biliyor musun? Arkaya geçelim abi.
Geçelim. Şu ayrıntıyı da gösterir misin Ethem abi bak. Krom. Kapı kolu görüyor musun?
Evet ya, çok çok. Yani
Bak. Şimdi kapıyı mı çıtırdatalım Ethem abi?
evet, bir yap bakalım hadi.
Yalnız tek elle gıcırdatamıyorum. Bak bunda bu kadar esniyor bu.
<laughs> Yavaş yavaş elinde kalacak. <laughs>
Yok abi oynamıyor. Malzeme yerinden oynamıyor.
Hoparlör kısmını, kumaş kısmını yap abi. Kül tablası. Burada iki yüz yirmi üçün kapısı acayip bir şekilde içi esniyordu. Bakın yüz kırkta.
Onda komple pandizot içine girip çıkıyordu abi.
Aynen çıtırdat. Çok oynuyor ya.
Çok oynuyor tabii.
Olmaması lazım bu kadar.
Bak kapıyı açamıyorsun, görüyor musun?
Ağır.
Şimdi Ethem abi neresini öttürelim bunu?
Havalandırmalarla başla.
Görüyorsun değil mi? Rock solid.
Ra, aynen rock solid, kaya gibi.
Onda mevzusu bu. Bak görüyor musun? Hiç ses yok onda Ethem abi.
Bak bunu kaldırdılar abi. Artık birçok araçta yapamıyorsun.
Değil mi? Ya bu çok ikonik bir şey Mercedes arabası için.
Hatırlamıyorum. Çok çok. O dönemin arabalarını benim B M W'de de yapabiliyorsun. Çok da güzel yatar. Şu görüntüsü bile ayrı güzel ve enseye çok güzel destek olur. Çoğu arabada yok artık böyle bir şey.
Ya. Mercedes şık bayanları da unutmadı Ethem abi.
Aa, çok şık.
Böyle ışıklı makyaj aynalarını koydu.
Onu da şey yap.
Bu biraz çıtır diyor.
Tavanı esnet abi biraz.
Çok iyi.
Yoruldum Ethem abi be.
Ne diyorsun?
Ethem abi bambaşka. Benim hoşuma gidiyor abi. Ben seviyorum. Bu yüz kırk arabasına karşı da bir muhabbetim vardır yani.
Teşekkür de değil.
Bu arabayı bir ayrı severim. Özellikle böyle duruşu, yüksekliği yerindeyse, tamam mı? Yayları, amortisörleri orijinalse, hani bizim böyle gözümüzdeki böyle ceylan gibi duruyorsa diyelim ki. E, hani önü arkası. Çünkü bu arabalar ağır olduğu için Ethem abi, arkaları çöküyor bu arabaların.
Çok iyi.
Tabii yayları çöker. Genelde bunlar biraz böyle basık dururlar. Ama böyle yerden yüksekliği orijinal bir araba hem yolda da çok keyifli gidiyor. Virajı dönerken bile bambaşka bir hissiyatı, e, sürüş keyfi oluyor.
Şimdi tabii ki de her araba çıtırdayacak. Ben yorumlara baktım. Ya o kadar asılırsanız tabii ki çıtırdar. Her araba öyle olur. Şöyle olur falan olur filan. Evet doğru. Evet gerçekten öyle.
Tabii tabii.
Hatta eklememize rağmen sonuçta on beş milyonluk araç dedik S dört yüz D için. Ama Türkiye'ye göre fiyatı aslında üçte bir yurt dışında. Ama diğer araçların da tabii ki de daha ucuz şeyi var. Türkiye'de fark bu kadar fazlayken Avrupa'da vesairede işte fark çok daha fazla düşüyor. Ama bu bir S kasanın bu düzeyde çıtırdamasına, bu, bu düzeyde esnemesine bir bahane olamaz.
Beklenti o değil çünkü Ethem abi.
Değil abi. Bir S.
Yani E alan adam bunu e, tolere eder. C kasa müşterisi bunu tolere edebilir ama S klas müşterisi bunu istemiyor abi.
Bir de ne demişler biliyor musun? E, o zaman beğenmiyorsa Bentley alsın. Adeta bu sınıfın yaratıcısı olan bir S kasa için bunları söylüyoruz. Olması gerekeni kendi gözümüzde. Aynı fikirde olmayabilir insanlar. Gayet de doğal karşılarım. Ama ben bir S kasayı onlara yakıştıramadım. Şimdi bak şu anda biz yirmi yedi yirmi sekiz yaşında bir aracın içindeyiz. Değil mi?
Tabii.
Bir yüz kırkın tamam çok temiz ama ne olursa olsun bu araç da bir eskimiş araç. Çeyrek yüzyıl. Bu araba öyleydi.
Defalarca kar geçirdi, kış geçirdi, yağmur geçirdi, rüzgar yedi.
Evet. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ufak tefek söküldü takıldı belki vesaire.
Tabii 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 tabii.
Ama sonuç olarak bir elli dört bin kilometre yaptığı gibi yanında yirmi yedi yirmi sekiz yıllık bir araba. O nedenle bu araba o ilk haline göre zaten daha fazla çıtır diyor şu anda.
Kesinlikle.
Benim kulağımın aldığı, benim hissettiğim kadarıyla sıfır bir iki bin yirmi dört ve on üç ne kadardı? Kaç kilometrede? on üç on dört bin kilometrede bir arabaydı.
on üç bindeydi.
iki bin yirmi dört makyajlı kasaydı.
Tabii tabii.
Ona göre kesinlikle daha az çıtır diyor abi.
Kesinlikle zaten o hissiyatı alıyorsun Ethem abi.
Aynen.
Yani illa böyle çıtırdatmana da gerek yok.
Tabii. Yani
Malzemeye baktığın zaman o kaya gibi duruşu O sağlamlığı hissediyorsun.
Bütün markalar kalite anlamında bence erozyona uğradı geçmişe göre. Ama Mercedes de uğramış. Ama bir Mercedes S sınıfının buna bence minimum şekilde uğraması gerekiyordu.
Bizim de beklentimiz o yöndeydi.
S sınıfı ya. S sınıfı abi.
Evet.
Sınıfının en iyi arabası. Bak ben yedi sahibi bir insanım ama S apayrı bir arabadır.
Tabii.
Şimdi benim arabayı kullandın mesela bugün. Bir beş yüz altmış S L binmiş olsaydın çok daha konforlu, çok daha e, lüks hissiyatı yüksek bir arabaya binmiş olacaktın.
Keyifli bir arabadır yani. Tabii. Doğru.
yedi serisi daha sportif bir araba. Bunu birçok testte o zaman için söylüyorlar. Günlük kullanıma, sürücü kullanımına uygun ama bir Mercedes'in konforuyla mukayese olmayacak düzeyde bir araba. Farklı karakterde. Yani bunun için işte S. Yani onun için o kaliteyi, o konforu, o sessizliği arıyoruz biz. Doğru muyuz abi?
Kesinlikle doğru Ethem abi.
Heh. Olay budur. Ben bunu bu şekilde söylüyorum. Şimdi istersen dışarı çıkalım.
Hadi çıkalım biraz bakalım.
Sen bize bir o detayları bir anlat abi.
Hadi bakalım. Evet Ethem abi, şimdi çok üst düzey kondisyon yüz kırk arabasıyla beraberiz. Abi arabayı öncelikle farı stopu sinyali gösterir. Öncelikle bakmamız gereken yer farları, sinyalleri. Bak mesela burada orijinal bir sinyal var ve duruşu falan gayet güzel. Şurada far ayarları gayet güzel. Kaput aralıkları gayet güzel. Burasının genişliğiyle mesela o tarafın genişliği birbirini çok güzel tutuyor. Yine mesela bu diyelim ki şu e, nikelaj malzeme ile şu kapağın arasındaki boşluk. Bunlar hep ince detay. Bu arabayı böyle baktığın zaman kafadan da düzgün duracak. Bir yüz kırk gibi duracak. Çünkü bunun böyle bir kendine has bir duruşu vardır. Onu böyle baktığın zaman anlarsın. İşi bilen adam abi Mercedes arabasının bu kulaklarına bakar, tamam mı? Niye? Bak şu plastik var ya. Bu plastik birçok arabada deforme olur. Bunun da orijinalini bulmak biraz zordur. Yan sanayisi var ama yan sanayisini takar arkadaşlar. Zamanla işte bu şu çizgi birbirini tutmaz. Bu yukarıda durur, aşağıda durur. Böyle hoş da bir görünüm olmaz. Ama bulunabiliyorsa orijinal bir şekilde bunu tedarik etmekte fayda var. Ondan sonra mesela bu pakolar. Yani bu pako e, diyelim işte kapı kaplaması. Bu malzeme olarak biraz böyle sıcağa karşı dayanıksız Ethem abi. Zamanla bunlar böyle formunu bozuyor. Ama bak mesela bununki hiç bozulmamış. Şu çizgiler birbirini muntazam tutuyor. Mesela bu özellikle şu büyüklerde daha fazla deforme olur.
Doğru. Büyük parça daha çok esneme payına sahip diyebiliriz.
Tabii büyük parça olduğu için daha çok esniyor sıcakta soğukta abi. Dolayısıyla mesela hani kapılarda hiçbir hata yoktur. Ama bu pakolardaki deformeden dolayı mesela kapı da böyle şey görünebilir, bozuk gibi görünebilir.
Dalgalı görünebilir.
Ama bak bu arabada hiç öyle bir sıkıntı yok. Mesela bir diğer ayrıntı üstad, şu gördüğün plastik parça var ya, plastik. Bu genelde sıcaktan böyle kısalır. Ethem abi kısalır bu. İşte buradayken şuraya falan gelir. Bunlarda böyle problemler olabiliyor. Ama bunun hepsi bak muntazam. Yine şu Krom malzemenin altında çok küçük bir fitil var. Plastik. Bu da şuradan doğru kısalır zamanla. Hmm. Bak bundan iki hepsi muntazam yerinde. Yine mesela şu kapı ayarları. Şimdi bu arabanın kapı ayarını tutturmak çok zor Ethem abi. Çünkü bunda bir vakumlu kapı hadisesi var biliyorsun. Çok az bir şekilde şu kilitten dışarı alındığı zaman e bu sefer ne oluyor? Kapı dışarıda kalıyor. E bunu içeri alıyorsun, vakum çekmiyor veya çekiyor, bırakıyor kendini. Dolayısıyla çok zor da bir iştir bu arabanın kapı ayarlarını tutturmak. Hani bunlar da önemli. Yine geçelim bu taraflara. Öndekiyle aynı mevzular burası için de geçerli zaten. Kapı pakolarını falan konuştuk. Şimdi gelelim abi benim en sevdiğim kısma. Şu arka stoplar. Bunları özel olarak göstermeni istiyorum. Bak bu orijinal bir araba olduğu için bunun stoplarını görüyor musun? Pembe renk. Bunlar yıldızlı orijinal stop. Zaten şuradan hatları çizgileri de muntazamdır. İşte yan sanayi stoplar zaman zaman kullanılabiliyor ama o stoplar hem böyle yerine oturmaz, işte biraz dışarıda durur. Ee, şu kısmı içeride durur Ethem abi. Ama bak bu orijinal her şeyiyle beraber. Şöyle e, bu arabayı da diyelim ki yani bu arkası, bu stopları orijinal olacak. Farı stopu yıldızlı oldun mu bambaşka bir görüntü oluyor. Bunlar mesela park sensörleri. İşte bu park sensörleri böyle sensör deyip geçme, çok ayrıntısı vardır bunun abi. Diye bunun arkasında bir cıvatası vardır, böyle somun geçer. Yine şu lastiği, bunların hepsi ayrı ayrı paradır Ethem abi. Tabii yani toplamaya çalıştığın zaman hani şimdi arkadaşlar diyor ya abi aldık bir yüz kırk arabası işte nasıl yapalım işte biraz uygun alalım falan filan. Abi alabiliyorsanız yine ben lafımdayım. Çünkü bana arkadaşlar şey diyor ya işte millete bela ettim bu arabaları. Ondan sonra insanlar aldılar bu arabalarla belaya kaldılar falan filan. Arkadaşlar bunu yine bir doksan yedi doksan sekiz modelini aldığımız zaman muhtemelen üzmeyecektir. Ama olabildiğince de böyle hani bilinçli bir kullanıcıdan ve bakımlı olanını almakta fayda var. Ethem abi basıver oradan düğmesini.
Servis moduna geçtik.
Şimdi Ethem abi mesela şu far kaşları dediğimiz parça, bu da çoğu arabada bulunmaz veya yoktur. E, güneşten, sıcaktan, soğuktan, soğuktan zamanla bu yıpranmış oluyor. Mesela bunu da bulması zordur. Ama bu olduğu zaman tabii burada bir çizgi var. Bak çamurluktan doğru geliyor. Bu bir bütün. Bu da bu devamlılığı sağlıyor. Bu da çok önemli ve ince bir ayrıntıdır ama çok güzel bir ayrıntıdır abi. Şimdi tabii hani ben böyle anlatıyorum ama ukalalık da yapmak istemem. Ee, ben nihayette bu arabanın ustası falan değilim ama acizane iyi bir kullanıcısı olduğumu düşünüyorum. Şimdi mesela biz motor kısmında arkadaşlar soruyor. İşte abi bunun genel olarak nesi bozulur? Aslında çok bir şey bozulmuyor. Makine zaten ölüm, ölüm tanıyan bir motor değildir. Ethem abi. Öte yandan biliyorsun çalıştığı zaman hüzzam ve mahur iki makam birden çalar. Erbabı da yaş döker ağlar.
Yalnız mesela tamam bu arabanın e, diyelim ki katalizörler falan hep orijinal olduğu için bunda böyle çok e, hoş bir ses var. Mesela biraz daha böyle katalizörleri yıpranmış bir araba daha çok böyle cırlıyor. Şimdi abi bu arabayı efendi adam sürsün, bunu bir milyon kilometre adam gibi sürer.
Bence de.
Bak adam gibi sürer, hiçbir şeyini bozmaz. Bunun ne motoru bozulur, ne şanzımanı bozulur bunun, tamam mı? Adam gibi.
Bu modeller için geçerli söylüyoruz.
Tabi bunu adam gibi sürer abi ama efendi adam sürecek abi.
En son versiyonlar.
İlmini bilen adam sürecek, dilinden anlayan adam. Şimdi bunun diyelim ki nesi bozulabilir? E, akış metresi bozulabiliyor zaman zaman. Hava akış metresi. Bu her arabada bozuluyor. Öte yandan e, bobinler L P G yoksa kolay kolay bozulmaz. L P G varsa bozulabiliyor. Çünkü L P G sistemi ister istemez ateşleme sistemini yoruyor. Çünkü mesela ateşleme bobini benzine atıyorum üç sefer çakıp yakıyorsa L P G altı yedi sefer çakıp yakıyor. Ateşleme yapıyor. Dolayısıyla daha çok yoruluyor. E buna bağlı olarak e, bujileri de daha çabuk eskiyebilir. Ama bunlar zaten sarf malzemesi. E, onun haricinde mesela ne bozulur bu arabada? Şurada bak bir manifold klapesi var Ethem abi. Şu manifoldun arasında şu e, kapağın içinde bir klape vardır. Manifold basıncını ayarlar böyle. O klape bunlarda zaman zaman kırılabiliyor. Kırıldığı zaman işte manifoldun içine düşüyor. E, böyle problemler olabiliyor. Onun haricinde ne olur başka? E zaten şurada bak gösterdim, hani bahsetmiştim ya vakum hatları. Bu mesela iklimlendirme sisteminin vakum hattı. E tamam abi içeride şeyler var ya.
Hı hı, klimanın.
Ha, klimanın vakum hattıdır mesela bu. Oraya gider. İşte mesela bu tarz vakum hortumları sıcaktan soğuktan gavruyor abi. Onlar e, bozulabiliyor. Onun haricinde mesela hava alma hadisesi olur bu arabada. Hava alır. O zaman işte çalışması böyle bir düzensizleşir. İşte alıp verir rolantideyken. Ee, burada gaz kelebeği var. Gaz kelebeğinin altında bir conta vardır. O contadan mesela hava alabilir. Onun haricinde enjektör diplerinden hava alır. Manifoldun contalarından alır. Şu benzin geri dönüşüm valfi var Ethem abi. Bu parça zamanla bozulabiliyor. Çok ucuz bir şeydir bu.
Değişmesi de çok kolaydır. Ama şu an bir mutlu oldum yani Ethem abi.
Belli.
Bu yüz dört motorun böyle temiz düzgünlüğü çok severim. Çok hoşuma gider benim.
Çok derli toplu baksana.
Çok da her şey böyle yerli yerinde.
Oynanmadığı şey olmadığı, her şeyin orijinal olduğu nerelerinden yani her yerinden belli.
Tabii tabii tabii. Evet Ethem abi, bir de tabii şu meseleden bahsetmek istiyorum. Şimdi bu her ne kadar doksan yedi model, doksan sekiz model bir araba olsa da e, bilgisayara bağlanıyor. Bunun da bir yazılımı var. E, mesela oradan gaz kelebeğinin adaptasyonunu yapabiliyorsunuz. Şanzıman uyarlama verilerini silebiliyorsunuz. İşte şanzıman vuruntulu çalıştığı zaman. E, bu tarz işlemleri yapabilmeniz için bilgisayara bağlanması gerekiyor. Tabii artık e, günümüzde bu arabanın bilgisayarı da yazılımı da her Mercedes servisinde bulunmuyor Ethem abi. Zaten onun başlığı da böyle yuvarlak bir başlıktır. Normal bir O B D girişi gibi değildir o. Dolayısıyla öyle de aslında bir zorluğu var. Ethem abi şanzıman da demişken hani dedik ya yani motoru şanzımanı bozulmaz diye. Şanzımanın abi bozulabilecek bir kartı var üzerinde. Elektronik bir karttır o. O bozulduğu zaman ne olur? İşte araba bir tane viteste kalır, vites atmaz veya işte çok vuruntulu vites geçişleri yaptırır falan filan. Şimdi tabii o kart zaten değiştiği zaman bu problemler çözülüyor. Yalnız o kartta beni şaşırtan ne oldu biliyor musun Ethem abi? Biz iki yüz on biri yeni aldığımız zaman iki bin on altı senesinde iki yüz on birin şanzıman kartı bozuldu. Araba üçüncü viteste takılı kaldı. Vites atmamaya başladı falan. Ben de şase numarasından gittim bir tane sıfır şanzıman kartı aldım. Ve yüz kırk başlıklı çıktı abi. Yani Mercedes parçayı o kadar uzun ömürlü tutmuş. O beni mesela çok şaşırtmıştı. Yani bu arabaları tabağını sürmek, kullanmak güzel. Hani ben böyle arkadaşları da heveslendiriyor gibi olmayayım. Ben çünkü e, acizane gördüğümü anlatmaya çalışıyorum. Ama günümüzde arkadaşlar işler eskisi gibi değil. Yani parça maliyetleri çok arttı, işçilik maliyetleri çok arttı. E bir de yani yüz kırk kocaman bir araba. Daha yani ustalar da bu arabayı kapılarına pek koymak istemiyorlar. Çünkü adam diyelim ki bununla uğraşacağı zaman e bir de piyasadaki arabalar genel olarak yorulmuş oluyor, bitmiş oluyor. Adam şimdi bir yerini yaparken öte tarafı koveriyor, bozuluyor. E ne oluyor? Kalıyor adamın elinde araba bu sefer, ustanın elinde. E, müşteri geliyor diyor ki abi ben geldiğimde burası böyle değildi, sonradan bozuldu. E usta anlatamıyor, işin içinden çıkamıyor adamcağız. Dolayısıyla çok da bu arabaları artık günümüzde ustalar da kapılarına koymak istemiyorlar. O yüzden hani bu arabayı değil yani yürütmek kolay değil. Eskisi bak yakıtı hiç konuşmuyorum. Bak fark ettiysen yakıtı hiç konuşmadım abi. Çünkü bu arabaların inan bana en kolay kısmı yakıtını koymaktır Ethem abi. Bu arabayı sağlıklı bir şekilde yürütebiliyorsan İster benzinde sür, ister L P G'de sür. Yakıt işi en basit iş abi. Bu arabanın da öyle saçma bir yakıtı yok. Onu da söyleyeyim. Bu araba uzun yolda aşağı yukarı dokuz on litre benzin yakar. Şehir içinde on beş litre, on altı litre benzin yakar bu araba. Ama dediğim gibi yani eğer arkadaşlar bu tarz bir araba düşünüyorsa olabildiğince bakımlısını alsınlar. İcabında biraz fazla para versinler ama düzgününü alsınlar. Yoksa sanayide çok zahmet çekerler. Bir de dediğim gibi işler eskisi gibi değil. Bu meseleyi de bu şekilde aktarmış olalım.
Arkadaşlar umarım videomuzda beğenmişsinizdir. Bakalım belki diğer arabaları da böyle bir çıtırdatma, trim sesi kontrolü videoları çekeriz. Duruma göre bakacağım.
Olur Ethem abi.
Beraber yaparız inşallah.
Eyvallah.
<laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere, hoşça kalın.